Kim hidayet yolunu tutarsa, kim Allah'ın razı olduğu yolu tutarsa, kim Rabbine giden yola girerse, aslında kendisi için bu yolu tutmuş olur, kendi geleceğini kurtarmış olur buyuruyor. Kim de saparsa, yanlışların peşinden giderse, sapkın bir hayat yaşarsa, hiç kimseye, hiç kimseye bunun zararı olmaz. Daha çok kendisine zararı olur. Öncelikle zararı kendisine olur buyuruyor ve temel bir kaideyi hatırlatıyor Rabbimiz Teala Hazretleri. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةُ وِزْرَ اُخْرَى. Bir kimsenin günahı başka bir kimseye yüklenmez. Herkes kendi yaptığının hesabını verecektir. Herkes kendi yaptığından sorumlu tutulacaktır. Burada bir parantez açmamız gerekiyor. Hiç kimsenin günahı kimseye yüklenmez derken, günahın işlenmesine sebep olanlara, yapanların, e, o günahı işleyenlerin kazandığı günahın aynısı verilir. Bunu biliyorsunuz. Bu konuyu daha önceki sohbetlerimizde de başka hocalarımızda sıklıkla işleniyor. Yani iyi bir işe aracılık etmek, o iyiliğin sevabından aynısını bizim de almamız sonucunu doğurur. Kötü bir işe aracılık etmek, destek vermek, o işlenen kötülüğün günahının aynısını bizim de üstlenmemiz sonucunu doğurur. Men da'a ila huden kâne lehu minel ecri misle men tebi'ahu. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, iyiliğe çağıran, hidayete çağıran, hakka çağıran bir kimse, hakka çağıran bir kimse, o iyiliği yapan kimsenin, o iyiliğin yapan kimsenin aldığı sevabın aynısını alır. Hem de o iyiliği yapanların sevabında bir eksilme olmaz. Neye destek verdiğimize, kimin yanında olduğumuza, nerede durduğumuza dikkat etmemiz gerekir. Men yeşfa'a şefaaten haseneten yekun lehu nasibun minha. Kim iyi bir şeye destek verirse, şefaat ederse, şefaat etmek, aracılık etmek ve destek vermek demektir. Kim iyi bir şeye aracılık eder, destek verirse, yekun lehu nasibun minha, ona ondan bir pay vardır buyuruyor. Nisa suresinin seksen beşinci ayeti kerimesi. Ve men yeşfa şefaaten seyyiaten, kim de bir kötülük, kötülüğe destek olursa, kötü bir şefaatte bulunursa, kötü bir işe aracılık ederse, yekun lehu kiflun minha, ona da ondan bir günah vardır. Ve kânallâhu alâ külli şeyin mukîtâ. Allah her şeyi görüp gözetmektedir buyuruyor.